Mağaralar sürekli değişiyor ve yeniden şekilleniyor. Mağaraların sürekli değişmesi gerçekten bir takım sorun ama bence biz dalgıçlar olarak bu sorunu hallettik ya. Hallettiğimizi düşünüyorum. Sanki canlılar kafamı karıştırmak için oyunlar oynuyorlar. Evet evet mağaraların değişmesini geçtim. Düşmanlar yani o canlılar, yaratıklar bana saldırdığında ekran falan dönüyor. Başımı döndürüyorlar. O çok garip bir şey. Derine ilgili bir şey çevreyi düzensiz bir şekilde değiştiriyor. Ha, derinin gücü mü bu? Tedirgin olduğunda sanki okyanusun kendisi kargaşa içindeymiş gibi oluyor. Derin sakin olmadığı sürece okyanus değişiyor yani sürekli olarak derinden dolayı. Oldukça tedirgin olmalı. Çünkü aşağıda tam bir kaos var. Bu da durumun vahim olduğu anlamına geliyor. Zamanımız azalıyor dedi ve beni tekrardan aşağıya gönderdi. Hedeflerimiz şu anda yok arkadaşlar, bakın. <laughs> Oyunun zorluğundan dolayı herhangi bir hedef sunmuyor bize ve derinleri besle diyor. Şuradaki makinede bozuk, sistem kararlılığı yazıyor ama sistem bayağı bir kararsız gibi. Bunun ne olduğunu ben bilmiyorum. Makineyi bir götürelim bakalım. Bundan ne yapacağız? Şöyle bırakırsam hiçbir şey olmuyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Çözeceğiz yavaş yavaş. doksan dokuz tane bundan istiyorsun. doksan. Sen ne yaptın ya? Bence bu sayılar şey arkadaşlar bozuk. Kaç istediğini bilmiyor. Birazcık malzeme taşıyalım bakalım. Kaç istediğini o zaman anlarız. Ben şuradan ufak ufak götürmeye başlayacağım. Eğer bu kadar malzeme istiyorsa gerçekten yani imkansız bu arada. Başarmamız imkansız. Şurada bir tane daha var. Küre. Bunlarla yavaş yavaş yukarı çıkalım bakalım. Ne oluyor lan? Oradan bir dalga geldi. Bir şey oldu mu? Olmadı ama. Allah Allah. Evet şu anda düzeldi. Bazen bozuluyor, bazen şey mi oluyor ya? Taşımayı alabiliyor muyum? Mesela bu taşımayı mücevherle alırdım. Bu sefer altı küre istiyor arkadaşlar. Tamamen değişiyor bu. Ucuzken bir tane anahtar alalım. Dur, bu mantıklı olur benim için. Sonra şu anahtarla birlikte ben birazcık dolanmaya başlayayım. Bu görevin neden bu kadar zor olduğu belli oldu. Anladınız mı? Rastgelelik yüzünden birazcık zor olacak. Şu anahtarı şurada bırakalım. Daha kolay yükseğe çıkalım. Gene değişti bir şeyler. Şu anda sistem kararlılığı çubuğunun altında ufak ufak çizgiler var. Onlar gittikçe azalıyor. Azaldığında her seferinde sıfırlanıyor. Şunları koyalım. Ne oldu şimdi burada? Evet, çekme gücünü alabilirim. Bakın bir istiyor. Sonra hava tankı da alabilirim ucuz istemişken. Bir tane daha şundan alabilirim bence ya. Çekme gücünden bir tane daha alalım. En ucuz halinden aldım diye düşünüyorum. Başka ne var? Hava tankını falan boş ver. Şunları da boş ver. Uyarı işareti var. Yerinde kalan basit bir işaret. Renk ayarı yapılabilir. Karanlıkta bile görülebilir diyor. Bence bunu boş ver. Bu boş bir şey gibime geldi. Şuradan bir de gizemli sandık alalım ucuza. Bu neymiş? Kararlı baloncuk. Balonun içindeki öğeler sabit kalacaktır diyor. Bu önemli bir şey mi bilmiyorum ya. Şu anda bir kere daha değişti. Bakalım bu sefer ne oldu? Basınç yükseltme bir olduğu için bundan bir tane alacağım. Devam edebilirim. Ben tarayıcı ne zaman aldım? Aa, şey mi çıktı? Sandığın içinden tarayıcı çıktı. Bu ne? Burada bir uyarı işareti var. Onu bir boş ver. Tarayıcıyla devam ederim ben bu arada. Ben harbiden sandık aldım. Neden tarayıcı çıktı? Anahtar yoktu ki orada. Sandığın ne açtı acaba? Şu madenleri alıp gidelim yavaştan. Yukarıda boşluk var mı? Orada geçebileceğim bir yer. Umarım vardır. Oradaki uyarı işaretini yanlışlıkla sürükledim de bunu almama gerek yok ya. Uyarı işaretini ben ne yapayım?
Abi değişiyor. Bomba oldu uyarı işaretim. Demek ki sandık da o yüzden değişmiş. Anladım. O halde şöyle yapacağız. Ben bombayı bir yere koyacağım ama durun bir saniye. Dükkanı bir kontrol edeyim. Anahtar. İşaret fişeğinden bir tane alırım. Ucuzken almak iyi olabilir. Gene şundan alacağım. Taşıma. Bu sefer de dört oldu. Acilen benim mücevher getirip bunu almam lazım ama dur sprint alalım. Sprint de iyi oluyor. Şimdi sen şunu bir getir bakayım. Şurada bir yerde patlatacağım. Sol tarafa geçmenin bir yolunu bulmam lazım. Burası olmaz. Ve gene mi değişti? Bu sefer de can oldu ya. Sağlık kazanma geldi. Tarayıcı gitti elimden. Çok garip şeyler oluyor. Şu mücevheri alalım. Burada garip bir düşman var gibi gözüküyor. Şuna bir vuralım ya. İşaret fişeğiyle. Oh, içimden geçiyordu. Bir tane daha vurabilir miyim? Tamam tamam vurdum. Şuradan bir gideceğim şimdi. Bombayı patlatmam lazım. Hava yok. Bombayı şöyle bir patlatacağım bakalım. Yol açıyor mu benim için yeteri kadar? Açmadı. Çok hızlı bir şekilde dönmem lazım benim. Yanımda sağlık var nasıl olsa. Bu sağlığı kullanabilirim. Ama sağlık da değişti. Hızlı olur musun? İki canım gidecek. Şunları bırakacağım ya. Hızlıca gitmen lazım. Hadi öldük. Hata yaptım arkadaşlar. Bu yaptığım hatadan dolayı başarısız oldum ama bu sefer bu görevi tamamlayacağım. Tekrar deneyelim. Şimdi her şey gene doksan dokuz olarak gösteriyor ama harita kötüydü gerçekten ya ve derinin dibindeyken başladım lan. Oha, derin dibime denk geldi. Gözlere bak. Derin? Derin tamam, seni kolay bir yerde besleyeceğim. Bu seferki durumumuz daha iyi oldu. Şimdi ben araştırmaya devam edeyim. İlk önce tekrar bir nefes almak istiyorum. Şu makinenin ne olduğunu anlamadık ya. O yüzden de bir şey yapamıyorum ya. Bu makineyi de çözeriz umarım. Şurada birazcık mücevherler var. Düşman var. Bu düşmana vuralım gitsin. Sen de gel, sen de gel. Şuna da vurmamız lazım. Aynen. Optimum basınca gelmiş durumdayım. Şimdi yukarı doğru çıkalım. Ama malzemelerim de değişiyor bu dalga geldiğinde. Bakın şu anda mücevherimden birisi büyüdü ve iki tane küre geldi elime. Yukarıdaki o kart değişiyor mu? O kart değişmiyor. O kartın elimde falan mı olması lazım acaba bu dalganın beni değiştirmemesi için? Neyse dur bakalım. Şimdi bir kontrol edeceğim. Işık alabiliyorum. Işığı alırım şu anda. Başka bir şey var mı? Anahtar ucuzken alırım diyecektim ama ucuz falan değil. Ben tekrar hızlı bir şekilde aşağıya ineyim. Çekme alamadık. Çekme alamamamız kötü oldu ama bir dahaki gelişimde herhalde alabilirim. Bir düşmanı daha yok ettim aynı zamanda. Derinin altından şunları da bir alalım. Bak güzel bir mücevher var. Bunları götürmem lazım. Ve gene mücevherlerim değişti ya. Ulan bu dalgayı derin gönderiyor bize oradan. Ben acaba bunları götürmektense biriktirsem, yani bu derin her dalga gönderdiğinde şurada değerli mücevher elime gelmesini beklesem daha mantıklı değil mi? Mesela bunu deneyeyim mi? Bak bunları bıraktım buraya, tamam mı? Aklımdaki planı şimdi daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Dükkanı aç diyeyim. Alabiliyor muyum ucuza bir şey? Çekme gücünü alabiliyorum. Mükemmel. altı tane olmuyor değil mi? Olmuyor. Hava tankını da alalım ve tekrar aşağı doğru gideyim ben. Bakın orada üç tane demir, bir tane küre var yukarıda bıraktığım yerde. Onu kontrol edeceğim. Şimdi şunlara gelelim. Burada bir şeyler daha var. Bir tane bomba var.
Bombamız anahtar oldu. Anahtar olduysa sandık alırım ya. Şuraya bir tarayalım bakalım. Şurada da bir şeyler var ama havam yeter mi acaba oralara gitsem? Yok, oraya gitmem şu anda. Bir geri dönelim. Evet, işte istediğim oldu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın büyük mücevherlerden gelmiş. O yüzden hemen bunları şuraya bir bırakalım. Şu büyük mücevherleri alsam benim için yeterli. Şimdi hemen bunları bırakacağım. Kaç geliyor buradan? dört sekiz oldu. Çekme gücünü alamıyorum. Ama basınç yükseltmeyi alabilirim. Bir tane basınç yükseltme alalım. Gene değişti. Çekme gücü geldi şu anda ama bakayım değişmiş burası, değişmemiş. Ve canavar da geliyor ya. Şu büyük olanı alacağım bir saniye. Kaç veriyorsun sen? beş oldu. Çekme gücü alamıyorum ne yazık ki. Sandık alabilirim bu arada. Gizemli sandık iyidir. Bir tane şundan alalım. Anahtarımız yoktu ve mücevher paketi geldi. Ver kardeşim. Hemen şunu koy bakalım buraya. on bir oldu. Şunu alırım. Sonra acil durum ışınlayıcıdan bir tane alalım ya. Bu bizim hayatımızı kurtarıyor. Basınç yükseltmeden de alıyorum. Ve tamamdır. Ben hazırım. Şu bombaları da alıp bir yerde patlatırsam çok iyi olur. Şu da büyük bu arada. Onu da yerine bırakalım. Bombayı nerede kullanacağım biliyor musunuz? Derinin şu tarafında bir yerde küçük bir boşluk var. Eğer oradan ben yer açabilirsem bence harika bir şekilde adım atmamı sağlayacak bir nokta olur. Burası olur arkadaşlar. Ben burada yapmak istiyorum. Şöyle patlasın bakalım. Tamamdır. Tam da derinin olduğu yerden güzel bir yol açtım. Hemen şunları da bir çekelim. İşte bu. Güzel oldu bakın. Buradan yukarı doğru gidiyorum şimdi. Ulan derin, derin bizimle alay etmeye başladı bu oyun ya. Hem malzemelerimizi değiştiriyor, hem fiyatlarını değiştiriyor, dükkanı etkiliyor. Baksanıza gözleri üzerimizde yani yanlış bir hareketimizi öldürecek bizi. Şimdi burada sistem kararlarını beklesem daha iyi olur. Tamam mı? Yukarı götürmeyeyim. Daha güzel malzemeler gelebilir elime. Hadi gönder bakalım. Şu iyi oldu. Ama şu anda hepsini götürsem mi ya? Hepsini götüreceğim bu sefer. Hadi bakalım siz şöyle bir gelin. Ucuza ne alabiliyorum? Çekme gücü alabiliyorum. Mükemmel. Bir tane gizemli sandık gene alırım. Hava alırım. Her seferinde olduğu gibi bir tane daha çekme gücü gene alırım ya. Şimdi anahtarı da şuna götürelim bakalım. Burada ne olacak? Bomba paketi geldi. Demir akciğer bırakma yok diyor. otuz altın ve otuz küre anında ödüllendirilir. Ama artık dükkana ganimet yatırılamıyor. Olmaz. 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 Yani geliştiremem kendimi. Çok sıkıntı. Ben burada demir akciğer alayım. Artık su basıncından etkilenmiyor diyor. Yani optimum dalış mesafemiz bizim hiçbir zaman olmayacak. Bu da tabii ki işime yarayan bir şey. İnelim bakalım aşağıya. Şimdi gitmediğim yerlere gideyim. Sağ tarafta bir yer var mı? Şöyle her yeri bir kontrol edeceğim. Şu balık peşimden gelecek. Onun için herhangi bir mermim yok. Ne yaparım ne ederim diye düşünürken güzel malzemeler buldum buradan. Deliğin olduğunu görüyorum. Buraya gireriz. Şu anda malzemelerim gene değişti. Bir yukarı doğru gidelim. Hava geldi lan. Tamam, hava alalım, birazcık daha gezinelim. Küre var. Burada bir şeyler buldum ama. Pil mi buldum? Pil ne alaka abi? Geri mi dönsem acaba? Burası çok saçma bir yere evrilmeye başladı. Bu arada pil neden var biliyor musunuz? Derin değiştiriyor ya arkadaşlar buraya. O yüzden pil var. Derken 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 abi bu geldi. Ben nereye geldim ya? Havamla bir kere daha nefes alabileceğim. Sorun yok ama çıkabilecek miyim buradan?
Elimdeki malzemeler gene değişti. Bir tane daha pil geldi. <laughs> Abi şaka gibi. Pili şöyle bir bırakalım. Aa, düşman var lan. Benim bunları bırakmam lazım. Bırak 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 bırak. Oğlum gidemeyeceğim yukarı. Havasız kalacağım ya. Arkadaşlar havamız değişmiş. Neyse havasız kalacağım, yukarı gideceğim şimdi. Malzemeleri getiremeyeceğim ama gelip buradan alırım. Canımız gitmedi en azından. Tekrar oraya doğru inmek istiyorum. Heh, burasıymış lan. Gelmişiz zaten. Her şeyi aldım. Şimdi gidelim. Oraları imkanım olduğunda araştırmaya devam edeceğim. Zor. Gerçekten zorlanmaya başladım. Bir kaotiklik var oyunda. Bir rastgelelik var. Durumumuzu çok bozuyor. Örneğin o acil durum ışınlayıcıyı almamış olsaydım, yani havam gittiği için elimden kesin olarak ben orada hasar yerdim. üç tane hasar yerdim, gidemezdim yukarı. O acil durum ışınlayıcı sebebiyle kendimizi kurtarmış olduk. Şimdi şunları bırakalım bakalım. Gene çekme gücü alırım bu arada. Sonra buradan basınç yükseltmeyi artık almamıza gerek yok. Silah nerede ya? Evet, bir tane silah almamız lazım. Hava tankı alalım. Başka ne var? Başka da bir şey almama gerek yok. Gene değişti değil mi bir şeyler? Değişmiş ama işimize yarayacak durum değil. Aa, şundan bir tane daha alabilirim ya. Tamam. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Acil durum ışınlayıcı iyi. Bu arada canavarlar da etrafta doğuyor. Hani gezdiğim yerlerde canavar yoktur diye rahat edemiyorum. Oraya yeni canavarlar geliyor. Bakın burada yukarı doğru yol var. Mağaralar çok garip bugün. Şunları da topla bakalım. Oo, ama güzel. Güzel yere gelmişiz. Şunda da alalım senin, Allah kahretsin. Nasıl geldim bir anda koşarak o kadar hızlı. Oradan geçemem ya. Bir tane canım boşu boşuna gittim. Elimdeki malzemeler gene değişti. Ama çok farkı olmadı. Şuradan devam. Al bakayım makine. on üç tane oldu. Şimdi, şimdi, şimdi ne alabilirim ben? Bir tur daha sistem kararlılığın gelmesini bekleyelim. Şurada bir duracağım. Şu elimdeyken ne oluyor ya? Ha, bu çubuğun şeyini gösteriyor. Süresini gösteriyor. Eğer bunu ben yanında taşırsam ne kadar zamanımın kaldığını gösteriyor değişim için. Anladınız mı? Onu yanında taşımama gerek yok. Oo, çekme gücü mükemmel geldi. Hava da mükemmel geldi. Sprint alsam mı bir tane? Daha ucuza bir şey yok. Şu sprinti alırım diyeceğim ama paramızı bence çok harcamayalım derken bu da hala ucuzdan. Bundan bir tane daha alalım. Aa, gene ucuz. Ne oluyor? Çekme gücünü biraz daha fullleyeceğim. Şu kararlı baloncu da bir alalım bakalım. Bu neymiş? Lan bir sürü şey taşıyabilir miyim ben bunda? Gel bakayım. Sen demin bana hasar vuran şeysin. Sana bir tane vuracağım. Gel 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 gel. Buralarda bir dolansam. Şu anda mesela bu top şu küreyi taşıyor değil mi arkadaşlar? Taşımıyor ki. Sabit kalacaktır diyor ama sabit falan kalmıyor. Anlamadım. Neyse şuraya bir gir bakalım. Burada ne var? Zamanım birazcık çok olduğu için rahat davranıyorum ama gene de dikkatli olmam lazım. Şu köşelere de bakalım. Küçük ama bu mağaraya. Madenleri alıp hemen gitme mağarası. Mesela şu anda sağ tarafı bitirmiş gibiyim bu mağaranın. Tamam mı? Hemen yukarı doğru çıkalım. Bak zorlanmaya başlıyorum, görüyor musunuz? Hızlıca gitmem gerekiyor. Arkadaşlar takılmayın. Lütfen. Takılıyor ya. Kafa atacağım. Beni çok üzüyorsunuz. Gelin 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 gelin. Bunları götürmem lazım. İnat ettim. Hepsinin gitmesi lazım. Gola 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 gola. Aslında malzemeleri burada bırakabilirim. Havasız kalabilirim ama.
Senin yapacağın işin Musa ya. Vursana ya, bir tane mermim var. Üzerine üzerine gittim canavarın, boş yere hasar yedim. Neyse, can yenileme umarım gelir. Şimdi neler değişmiş? Ben aşağıdayken iki kere değişti galiba. Evet, çekme gücünü alırım. Havayı da alacağım ama şu anda belki ucuz diyebilir. Birazcık bekleyeceğim. Can alacağım, can. Aynen. Şundan da alalım. Şimdi değişti değil mi? Bakalım neler değişmiş. Mükemmel ya. Bundan alıyorum. Bundan alıyorum ve fullledim şu anda çekme gücümü. Başka ne alabilirim? Mermi gene alabilirim. Mermimiz yanımızda olsun bayağı bir. Tek kullanımlık hava tankını da boş ver. Şu anda iyi. Hadi bakalım aşağıya doğru gidelim. Tekrardan deliğe doğru geldim. Ve bu sefer sol kanadı araştıracağız. Tabii ki güzel madenlerimiz var. Bir düşman, şuna vuralım. O kadar mermiyi boşa almadık. Cephanemiz var. Hepsine saldıracağım. Taramam olmadığı için şu anda şey yapamıyorum ya. Etrafa bakamıyorum ama burası birazcık büyükmüş gerçekten. Bir düşman daha var burada. Şuna da vuracağım ben. Lan nereye atış yapıyorsun ya? Aa, nereye geldik lan? Aha! Burada yem var. Ve yer çekimini falan çeviriyor burası. Abi ne oluyor? Hedefimiz de değişti. Saçma sapan bir hal aldı. Dur bakalım. Aa, hala buradan çekme gücü alabiliyorum. Al o zaman. Çekme gücünü buradan da fullledim. Vallahi manyak işler yapıyorum. Sprint alacağım artık şuradan. Ucuzken bir tane de şundan almak istiyorum. Işık da alsam mı ya? Işığa gerek yok. Ben azıcık daha toplayayım. Bu arada yem burada arkadaşlar. Yemi götürebilirim artık. Yani oyunu bitirebilirim. Hocam bomba da aldık. İyi. Ama şu an benim nevrim döndü ya. Ben nereden geldim? Nereye gidiyordum oğlum? Hiçbir şey hatırlamıyorum ki. Yani buradan nasıl çıkacağım? Çıkış burası mı? Burası başka bir yer. Dur oraya da bakacağım. Şunları bir götüreyim. Neler oldu, neler değişti. Önemli bir şey yok. Harbiden yok yani önemli bir şey. Şunu alsam bence iyi olabilir. Bir tane daha alalım. Sprintimiz iyi olsun. Oradaki deliğe gireceğim. Bir tane delik var ya, bakalım orada ne var. Şurada bir yerdeydi. Heh, giriyorum. Hocam burası neresi? Gene nereye geldim ben? Oğlum ben burada kaybolacağım ya. Bu ne? Feed the Deep mi? Aa, oyunun makinesini buldum. Gerçi burada da güzel şeyler var ha. Demirler var. Harbi güzel demirler var. Şunu oynamaya çalışsam nasıl oynanıyor mesela bu? Bizim oyunumuzda aynı mı bu? Madenleri alıyorsun. Canavarlar var. Koy şunu şuraya. İki tane götürdüm. Kimseye değmeden herhalde maden götüreceğim bu oyunda. Pac-Man gibi yapmışlar ya. Neyse çıkalım. Burada bir şey var mıdır daha fazla? Bence yoktur arkadaşlar burada. Ya çekme halatı da yok ya bu bölümde. Çekme halatı hiç bulamıyorum. Kaybolacağım diye o kadar çok korkuyorum ki. Nereden geri gideceğim oğlum? Lan çıkış nereydi? Lanet olsun ya. Neyse ışınlanıp gideriz de. Ha tam çıkış burası. Işığımı arttırmam lazım. Hiçbir yeri göremiyorum çünkü. Gelin bakayım siz şöyle. kırk iki tane demir oldu. Bir sıfırlanmayı bekleyelim. Ne zaman sıfırlanıyor burası? Dalgayı bir göndersin bakalım. Işık aynen şu ışıktan birazcık alalım. Oh, ışığı fullledim. Hava da alırım bir tane. Şundan da alırım bu arada ya. Sandık şu anda güzel geliyor. En yakın tünel girişini gösterir diyor tünel pusulası. Ben küre paketi alacağım. Yemi alıp buradan çıkabiliyorum. Gel bakalım yem. Hadi seni götüreyim şimdi. Şimdi çıkış neredeydi arkadaşlar ya? Yani şu taraftan mı geldim? Bu tara- bu taraftan geldim herhalde ya. Şöyle kenardan kenardan dolanıyordum. Yolumu bulabilecek miyim? Dalga aşağıdan geldiğine göre çıkış aşağıda bir yerde olmalı. Şuradan bir geç bakayım.
Aa buldum lan. Oğlum helal lan bana. Ha burası da tersine döndü değil mi? Şu anda tersten düşünmem gerekiyor. Tamam, nereden gideceğiz o zaman? Şurası mıydı bizim gitmemiz gereken yer? Baksana da keycard falan gelmiş. Vakum gelmiş. Vakum etkinleştiririm valla. Ya gideceğim yer burası ya. Şöyle aşağı doğru. Aşağı yani yukarı gitmiş oluyorum. Derini gördüysem şurada bir yerde gitmem gereken bir yer oluyor. Direkt olarak şey götürmeyeceğim. Yemi götürmeyeceğim. Son kez bir dükkana bakmak istiyorum. Ve geldim mi? Şu, şu ekranı bir çevirir misin ya tekrardan? Ekranı çevirmiyor. <laughs> Bir şey almama gerek yok ya şu anda. Hava alalım. Bir tane daha alalım. Bir tane daha alalım. Havayı da fullledim hadi. Sprint azıcık daha alabiliyormuşum bakın. Daha fazla olabiliyor bu oyunda her şey. İki tane dükkan olduğu için sürekli yeni şeyler alabiliyordum ama neyse. Şöyle bir yemi getirelim derin. Aç ağzını, geldim. Son kez besliyorum seni derin. Bu görev gerçekten zordu ama ne olursa olsun başarıyla tamamlamayı başardım. Bu benim vicdanımı çok rahatsız ediyor. İnsanın hayatta kalması kaybedilen hayatlara bağlı olmamalı demiş Abdullah adındaki birisi. Etik komitesi lideriymiş. Bu arada arkadaşlar bütün derinleri beslediği bir başarımı aldım. Gerçekten de oyunda birden fazla derin varmış ya. Yani bu derin dediği şey bir tane değil, birçok canavarmış. Onu öğrenmiş oldum. Şimdi hemen oyunun burada kredi ekranı falan geliyor ama bu arada bu oyunu yapan kişi şeymiş ya. Onu da e, ilginç bir bilgi olarak vereyim size. Meyve kesme oyunu vardı ya bir tane. Mobilde eskiden çok oynardık çocukken. Fruit Ninja. Fruit Ninja galiba. Evet, oyunu yapan kişi yapmış arkadaşlar. Böyle de bir bilgi vereyim size. Neyse bir çıkar mısın kardeşim şu ekrandan? Ve artık insanları kurtardık mı bilmiyorum ama bizden sonra bu insanlık bu derini beslemeye muhtemelen ki devam edecek. Çünkü artık yani bu insanlık için bir lanet gibi bir şey. Ya buraya yerleşim yeri kurmayacaklardı, ya şehir kurmayacaklardı, ya da ölmeye devam edecekler. Şimdi bakın burada görevlerimizin hepsini bitirdim. Görüyorsunuz. Ama şurada zorluklar var. Bu zorluklarda mesela çok önemli şeyler yok. Sadece dikkatimi çeken bir şey var. Şöyle hepsini teker teker size gösterdikten sonra şurada bir şey var. Derinleri sonsuza dek besleyin diyor. Bu ne demek ya? Derinleri besle iki de derinleri besle diyor. Muhtemelen o bilgisayarda oyun vardı ya, orada sen derinleri besle diyor. O da onun içindeymiş. Derinleri sonsuza dek besleyin ne demek bilmiyorum ama yani merak da etmiyorum açıkçası ya. <laughs> Ben burada görevimi tamamladım. Benim için bu yeterli. O yüzden burada videonun sonuna geliyorum. Bu da bizim için küçük bir mini seri oldu. Umarım bu seri hoşunuza gitmiştir. Başka serilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.